İşçi, işveren sendikalarının değerli başkanları, Türkiye Ziraat Odaları, Esnaf Odaları, Odalar Birliği'nin kıymetli başkanları, memur sendikalarımızın değerli başkan ve yöneticileri, değerli bürokratlar, sayın milletvekillerim, değerli işçi arkadaşlarım, değerli basın mensupları, hepinizi Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Türk İş adına, Yönetim Kurulu adına, şahsım adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli katılımcılar, değerli misafirler, yıl 1980, ülke nüfusu 44 milyon, sendikalı 2,5 milyon. Yıl 2013, ülke nüfusu 76 milyon, sendikalı 1 milyonun altında. Benim suçum. Değerli arkadaşlar, sene 87, bu ülkenin %50'si sendikalı. Sene 2000, bu ülkenin %23'ü sendikalı. Sene 2013, 8.8 sendikalı. Bu da bizim suçumuz. Bu da bizim suçumuz. Sendikalar burada ne kadar suçlu? Ülkeyi yönetenler ne kadar suçlu? Patronlar ne kadar suçlu? Herkes kendini bir çek etmek durumunda. Herkes kendini böyle bakmak durumunda. Bu verdiğim rakamlar hiç iç açıcı rakamlar değil. Değerli misafirler, değerli katılımcılar, 46 yılında kurulan, 47 yılında ilk toplantısı yapılan bir çalışma meclisi. Bugün 10.sunu yapıyoruz. Sayın Çalışma Bakanı'na, onun kıymetli ekibine, değerli bürokratlarına teşekkür ediyorum. 10 sene sonra olsa da işte bizi burada toplama imkanı bulduk. Türkiye'nin bütün katmanları burada. Yani bu işin taraflarının tamamı burada. Şimdi Benden evvel iki değerli arkadaşım söylenmesi gerekenlerini, teşkilatların düşüncelerini ifade ettiler. Burası önceden alınmış kararların toplantısı olmamalı. Şimdi önümüzde bir rapor var. Çalışma Bakanlığı hazırladığı taslakta 2014-2018 programında 2015 yılında 7 numaralı hedef kıdem tazminatı. Şimdi bu ülkede Sayın Bakanım ifade etti. Kıdem tazminatını Mahmut Bey de ifade etti. Bu ülkede almayanların sayısını bakanlık yetkilileri, sendikalar, taraflar hepimiz biliyoruz. Değerli katılımcılar, bu ülkenin takriben işte %80, %87 arasındaki çalışanı, büyük bölümü de taşeronda çalışan kardeşlerimiz bundan istifade etmiyor. Ama bunun yolu şu olmamalı. Bu ülkede çalışanlar fonlardan çok canı yandı. Fon dedin mi işçi toplumu tedirgin oluyor. Fon dedin mi işçi toplumu sıkıntıya düşüyor. Çünkü fonların akıbetini gördük. Görmeye de devam ediyoruz. Mevcut yapı dursun. Almayanlardan ilgili bu yapıyı genişletelim. Almayan arkadaşlarımızdan, kardeşlerimizden ilgili büyük bölümü özel sektörde, işini düzgün yapan işverenlerimizle ilgili sendikaların bir sorunu, problemi yok. Onlar kurumsal olmuş. Onlar işçisinin tazminatını, senelik izinini, çalışma sürelerini düzenli şekilde uyguluyorlar. Ama bu ülkede bunların sayısı 1 milyonun altında olduğunu ifade ettik değerli katılımcılar. Bu ülkede 11 milyon örgütsüz çalışan var. İşte temin feryat eden bir kardeşimiz var. Ne olduğu belli olmayan bir rakam 700 bin, bir rakam 900 bin. Bunların büyük bölümü, tamamına yakını da devlette, kamuda çalışıyor. Aynı iş yerinde, aynı çatı altında kamu işçisi, bir tarafta taşeron işçisi. Öğlen yemeği yok, servis yok, ikramiye yok, hasta olmak yok. Böyle bir sistem. Bunun götürebilir bir tarafı olmadığını yaşayanlar biliyor, biz biliyoruz, bu ülkede çalışan herkes biliyor. Buna bir çare bulmak lazım. Ama bunun bir çaresi de bu kıdem tazminatıyla ilgili mevcut var olan yapıyı sıkıntıya sokup değişik bir yola girmenin bir anlamı yok. Onlara yasa açık, sistem açık, bir çözüm bulmak lazım. Değerli katılımcılar, değerli arkadaşlarım, Yollarda araç kullanmak başka, sanal alemde bilgisayar üzerinde araç kullanmak başka. Sanal alemde araba kullanırsanız arabayı çarptığınız zaman bir daha oynatırsınız. Ama yollarda aracı vurduğunuz zaman ya birisinin canını edersiniz, ya canınızdan olursunuz, ya aracınız hasar görür, kaza geçirir. Yani masada oturup da meselelere böyle bakarsak biz bu işin altından kalkamayız. Değerli katılımcılar, hazineden sorumlu Başbakan Yardımcımız burada. Ben takriben 10 senedir hazinenin içine hiç, Hazine Bakanlığı içine hiç girmedim. Ama ondan evvel ben Demiryolu içinde genel başkanıyım. Sene 2001, KİT Genel Müdürü bana ifade ediyor. Diyor ki, demiryollarını kapatın diyor, maaşları diyor elden verelim size diyor. Hiç gelmeye gerek yok diyor. Şimdi demiryollarının geldiği nokta, geldiği durum ortada. Demiryollarının. Şimdi aynı oranda olmamasa da Sayın Bakanım, gene hazine yetkilerin bir kısmı diyorlar ki ya madene gerek yok diyorlar, madene. Ben ifade ettim geçen hafta. Sayın Bakanım sizden bir talebim var. Ya uzmanlarınız ya sizden bir madene gitmek istiyorum. İnanın gitmek istiyorum. Yani ayın 9'unda oradaydım. Ayın 9'unda oradaydım. Maden işlerinin Sayın Başbakanımıza da size de selamları var. Maden çelik üretiminin büyük bölümünü maden karşılıyor. Yani maden olmadan çelik üretiminin devam etmesi mümkün değil. Değerli arkadaşlar, 2007'de girdim, 2009'da girdim, 15 gün evvel bir daha girdim. Girmeyenlere, özellikle sendikacı arkadaşlara, özellikle devletin tepesinde duran bürokratlara en azından bir iki tanesinin 5 senede bir, bir saatliğine, 2 saatliğine oradaki ortamı görmesini istiyorum. Oradaki ortamı gördükten sonra özel sektör, kamu. Maden İş Sendikamızın bir araştırması var Sayın Bakanım. İş güvenliğiyle ilgili yaptığı bir araştırma. Taşeron işçisi, müteahhite çalışan işçiler kamu işçisinden 6 kat, 7 kat daha tehlikeli, ölüm oranı, kaza oranı daha yüksek. Yani buna bu ülkeyi yönetenler, buna bizler, sendikacılar bir çare, ortak bir çare üretmek mecburiyetindeyiz. Biz Çalışma Bakanlığı'yla ilk döneminde de Sayın Bakanımın bu döneminde de sendikaları olarak biz iyi bir diyalog kurduk. Zaman zaman geçmişte biz sendikalar olarak bunun sıkıntısını yaşadığımız dönemler oldu.
Şimdi derdimizi anlattığımız, sıkıntılarımızı anlattığımız, zaman zaman çare bulduğumuz, zaman zaman da bulamadığımız konular oluyor. Ama yarın, bugün bu toplantı devam edecek. DİSK'in de, Hak İş'in de, Türk İş'in de yönetimlerimiz, uzmanlarımız bu toplantılara katılacak. Kiralık işçilikle ilgili bu ülke şu anda yabancı işçi cenneti. Belki ne kadar farkındayız ben bilmiyorum. Bakanlık verilerine baktığımız zaman son 40 yılın son 10 yılda yabancıların en çok çalıştığı dönem bu dönem. Bir bakın yaşlıya, bebeğe, hastaya yabancı bayanlar, onlar bakıyorlar. Şimdi kiralık işçilikle ilgili bürolar bundan 10 sene evvel kurulmuş durumda. İşçi simsarlığı almış başını gidiyor. Adamlar dört gözden bekliyorlar. Bu yasa çıksa da biz yasal olarak bundan nasıl istifade ederiz? Sayın Bakanım, bununla ilgili sıkıntı var. Bununla ilgili çözüm var. Ama bu kiralık işçiliği gelişmiş Avrupa ülkelerinde olduğu gibi bizim ülkemizde sürdürebilir, uygulayabilir bir imkanı yok. Nasıl şu anda taşerondan sıkıntı çekiyorsak yarın kiralık işçilikten sıkıntı çekeceğiz. Değerli katılımcılar, bizim Türk İş olarak özellikle örgütlenmeyle ilgili sıkıntılarımız, problemlerimiz had safhada. Buraya gelmeden evvel Kayseri ilinde 14.10.2009 tarihinde Ağaç İş Sendikamız 250 kişilik bir iş yerini örgütlüyor. Sene 2013. 5 sene geçmiş aradan Sayın Çalışma Bakanım. Hala ortada netice yok. Yeni doğan çocuklar 5 yaşında oldu. Biz bu şekilde nasıl örgütleneceğiz? İşin bir yönü bu. İşin ikinci bir yönü, bu ülkede insanlar istediği partiye gidip oy veriyorlar. İnsanlar istediği takımı tutma özgürlüğü var. Ama sendika örgütlenmesinde aynı bu özgürlüğü yaşayamıyoruz. İşverenlerimiz, kurumsallaşmış olanlara bir lafım yok. Adam kaşımıza gözümüze bakıyor. Doğduğumuz bölgeye, ırka bakıyor. Oy verdiğimiz partiye bakıyor. Boyumuza, postumuza bakıyor. Lütfen işçi istediği sendikaya özgürce üye olabilmeli. Hiçbir baskı olmadan.
Türk İş'ten memnun değil mi? Yolu açık olsun, Hak İş'e gidebilir. Hak İş'ten memnun değil mi? Yolu açık olsun, DİSK'e gidebilir. Ama hiç kimse baskı unsuru kullanmadan, siyasi de, bürokrat da, işveren de, patron da, herkes istediği sendikayı seçme hakkını kullanmalı. Bu baskıyı 3 gün daha tutarız. Bu baskıyı 4 gün daha tutarız. Bu baskıyı 5 gün daha tutarız. Bu baskıyı fazla tutma imkanımız yok. Değerli katılımcılar, biz sendikalar demokrasiden yana olmak mecburiyetimiz var. Özgürlükten yana olmak mecburiyetimiz var. Şu anda etrafımızda Mısır'da, Suriye'de, hadi gidin bakalım sendikacılık yapın, hadi gidin patronluk yapın, hadi gidin bakalım siyaset yapın. Herkes iki elinin arasına başını almak mecburiyetinde. Bu ülkede iyi konuşan sendikacılar var, iyi konuşan siyasetçiler var. Ama maalesef iş yapanlar, temsil ettiği insanların hak ve menfaatini temsil edenler zaman zaman derdini anlatmakta sıkıntıya düşüyor. Değerli katılımcılar, bir ülkede adalet, bir ülkede güven olmazsa o ülkenin işi zor olur. 10 dakikalık süremiz var. Sayın Bakan başta olmak üzere, Sayın Bakan'ın çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum Türk-İş adına. Katılanlara teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.